Yok ya. Ay istiyorsan anne sen hiç zahmet etme. Burada otur biz gidelim bir tane belediye nikah kıyalım geri gelelim. Ha?
Ay İclal, Allah aşkına el aleme güldürecek misin kendini? Yani aynı adamla ikinci kez düğün dernek mi kuracaksın kızım?
Bana ne be el alemden? Ha? Kim gülerse gülsün esas ben güleceğim ben. Düğün istiyorum ben. Hem de böyle rüya gibi bir düğün. Dosta düşmana gövde gösterisi olacak bir düğün. Herkes görsün benim mutluluğumu, gücümü. Kocamı nasıl söke söke geri aldım herkes görsün istiyorum ben.
İclal. Ben... Ben doğru mu anladım?
Anne. Hadi sen...
Ne münasebet. Bu adamla yalnız konuşmana izin vermiyorum. Acı haberi ben vereyim. Mutlu haber de sana kalsın İclal, ha?
Müjdemi de, acı haberi de aynı anda almış bulundum Aytül Hanım. Eksik olmayın. Ne olursa olsun anlaştığımız gibi İclal. Ben bağrıma taş basmaya yeminliyim. Ama sen de bana söz verdin, unutma. Bebeğimizin yakınlarında, etrafında olacağım. Onu benden uzak tutmayacaksın.
İclal, Fırat Bey'e söyle. Bebek mebek yok.
Ne demek? Bebek yok ne demek?
Bebek gitti. Düşük yaptım ben Fırat.